Rahmetullah ve berekatü sevgili kardeşlerim, can dostlarım. Efendimiz himmetiyle biz zikir sohbetinde yine beraberiz. Konumuz Üçüncü Dünya Savaşı ve İran, İsrail, Amerika. Normal haberlere bakamadım tabi. Şey yaparken YouTube'a gezerken Osmanlı torununa bakıyorum arada bir. Burada Mete Yarar'ın konuşması var. Biraz dinledim de birlikte beraber bir yorum yapalım inşallah. Bir de birlikte dinleyelim inşallah sevgili kardeşlerim. Bakalım ne diyor. Şu son bölümü çok dikkatimi çekti.
Bak bu ülke Balkan Savaşı'nı yaşadı. Balkan Savaşı'nı yaşadı.
Balkan Savaşı'nı yaşadı.
Balkan Savaşı'nı biz kaybettiğimizde niçin ya kaybedildiğiyle ilgili onlarca şey vardır. Doğru mu? Balkan Savaşı'nda Avrupa şeyde Balkanlarda bizim askerimiz mi yoktu? Hatalar, bak hataları söyleyeceksin.
E söyle hadi.
Hataları söylediğin zaman ülke büyür kardeşim.
Söyle hadi. Söyle hadi.
Söyleyeceksin, hem yüzleşeceksin. Hayır, şöyle söyleyeceksin.
Söylesene Balkanlardaki hatayı.
Bu bir vatan ne diyeyim şeyi değildir. Ne derler ona?
Hadi söylesene Balkanlardaki hatayı.
Parçalanmaya falan değil. Tam tersine. Nezaketle, efendilikle ve saygı çerçevesinde eleştireceksin arkadaş.
Hadi söylesene. Hadi söylesene.
Biz bu ülkeyi seviyoruz. Bu ülkenin kapasitesini de biliyoruz. Ne diyoruz biz ikimiz de? Bu ülkeden bırak, bak bir bırak, toprak almayı.
Söylesene Balkanlardaki hatayı. Söylesene. Niye söylemiyorsun?
Bu ülkeyi ısıramaz.
Götünde don yok değil mi?
Dişlerini döker bu ülke.
Bak dişlerini dökermiş. Şimdi biraz saralım. Niye söylemiyorsun Balkanlardaki hatayı? Bir milyon asker kaybettik. Bir milyon. Balkanlarda bir milyon sadece dört yüz bin askerimiz Edirne'de şehit yatıyor. dört yüz bin asker. He? Niye kaybettik? Niye söylemiyorsun? He? Söylesene. Baştan izleyeyim de ben söyleyeyim size şimdi. Bunları söylemiştim. Bir dinleyelim bakalım.
Bu ülkeden bırak, bak bir bırak toprak almayı.
Niye söylemiyorsun?
Bu ülkeyi ısıramaz.
Parsellemişler televizyonlar. Televizyon televizyon geziyorlar.
Dişlerini döker bu ülke. Dişlerini döker.
Bir parmak bal sürüyorlar milletin eline.
Bu ülkenin, bu ülkenin zafiyetleri nedir sorusunu biz biliyoruz.
O bize diyor vatansever, şey sever ya ne güzel yorum yaptı diyoruz.
Sen... Arkadaş, işte Üstad dedi. Ya planlara bakın.
E bak bakalım ne yazıyor?
Sykes-Picot diye söylediğin şeyin içerisinde aslında bir öncesinde ne var?
Ne, o belli de o küçük okunmuyor. Ne yazıyor plan hadi bakalım.
Sonrasında ne var? Servo.
Okunmuyor uçakta.
Şu anda gözüken bütün haritalar Servo haritasıyla örtüşmüyor mu?
Bak bak. Sev haritasını ölçülmüyor mu?
Mesele şu.
Sanki Sev böyle Türkiye'ymiş de vatanı komple Türkiye'ymiş de yedi yüz seksen üç metre mi? Yani Türkiye'yi bölmüşler de Sevr'e dönüştürmüşler gibi konuşuyor.
yirmi dört milyon metrekareye ne yapıyorsun Dürzü? yirmi dört milyon metrekare ne yaptın? Sanki şimdiki Türkiye varmış da sonra Sevr çizilmiş gibi nasıl konuşuyor bak. Sevr hiçbir zaman uygulanmadı, kimse de imzalanmadı. Aktarıp döndürüp onu getirmen yani. Isıtıp ısıtıp onu önümüze sürmen.
Biz bunların tamamını büyük bedeller ödeyerek engelledik.
İzleyelim şimdi.
Aslında sıra bize geldi. Biz bunların birçoğunu def ettik. Ama dikkat et, her birinde daha büyük bir olayla geldiler karşımıza.
Nereye def ettin? Nereye def ettin? yedi yüz seksen üç metre kalmış, def etmiş.
Önce hukuk üzerinden.
Ne def ettin?
Sonra
Dinin, dilin, namusun hep götünde dona kadar aldılar.
iç savaş üzerinden. Barikatlar üzerinden. Sonra darbe ve Türkiye'nin bir topraklarını ayırmak üzerinden.
Darbe.
Şimdi sıra nereye doğru gidiyor? Bir konvansiyonel savaşa doğru gidiyor. O yüzden Cumhurbaşkanı ısrarla ne diyor? Konvansiyonel bir olay yaşanacağı belli ülke şöyle coğrafyada.
E belli de Avrupa'ya kurtarmaya çalışıyor, Amerika'ya kurtarmaya çalışıyor.
Bu yüzden güçlü olmalıyız. Bir olmalıyız. Seçimden önce seninle beraberdik. Ali abi de buradaydı. Ne demişti?
Desene, madem belli, niye Avrupa'ya kurtarmaya çalışıyor?
Bu herkes aynı şeyi söyledi. İsrail'in kazanmasını istediği adam Biden değil kardeşim. Trump'ın kendisi demişti. Demedik mi? Düşmedik mi bu notu buraya? İlk adam kurduğunda bu kabine bir savaş kabinesidir demedik mi arkadaş? Bu kabine resmen bir savaş kabinesi. Hani adam diyor ya ben barış istiyorum, ben barış istiyorum.
Ya bir günde bitireceğim diyor.
Yok arkadaş, kurduğu kabine savaş kabinesi.
Televizyonları parsellemişler, konuşuyorlar ancak.
Bunun adını söylemek için rahat rahat konuşabiliyoruz. Adam bunun bunun dizaynını yaptı ve bu dizaynla beraber geldi ve bunun üzerine konuşuyor.
E onun üstü var sende, otuz tane üstü var adamın.
Yarın sabahleyin farklı bir şey olur mu? Her şey olabilir dünyada. Ya bugüne kadar yaşadığımız süreçlere baktığınızda ne demek ya? Hani demin konuşuyordunuz ya Skype Cop. Ne demek ya? Siz kimsiniz ki ya Skype Cop falan, iki sıfır falan? Hayırdır?
Televizyonları parsellemişler, aynı adamlar konuşup konuşup duruyorlar anasını.
Hayırdır? Ama hayır diyemiyorsun çünkü adam kendi komşusuna bile elli birinci eyalet oldu yan adam yani.
Mangalda kül bırakmıyorlar konuşurken.
Koca Kanada'ya diyor ki kardeşim sen elli birinci eyalet. Bir, bir ülkeye bunu söylediğinde savaş sebebi sayarsın.
Tabii ya. Grönland'ı istiyor ya.
Savaş sebebi sayarsın. Sana birisi dese ki siz kendini bağımsızlıktan vazgeçin bizim bir şeyimiz oluyor.
Niye Türkiye istemedi mi?
Federasyonumuz oluyor falan. De bakayım bir komşuna.
Türkiye elli birinci eyaletimiz olur demedi mi?
Adam kolu keser ya. Ama ekonomik olarak oraya bağlı.
Ne dediniz?
Herkesi bağlamış abi. Düzen onun üzerine kurulu şu anda. Düzen onun üzerine kurulduğu için de bugün o düzenin son e, çırpınışlarını görüyoruz.
Türkiye'de elli birinci eyalet olarak ba- bağlanır demedi mi?
Bugün yaşanan süreç Amerika Birleşik Devletleri'nin sonuna doğru götürdüğünün işaretleri bunlar.
He?
Eşittir küresel sistemin çöküşü.
Hayır, çünkü herkes şunu fark ediyor. Bakın.
İnsanların merkez bankalarının dolardan çıkıp altına doğru yönelmiş olması. Doların gittikçe rezerv para olmaktan bütün Avrupa ülkeye dahil olmakta azalmaya başlamış olması.
Hürriyetini kaybetmesi. Evet.
Müttefiklerin kendi artık savunma planı yapmaya başlamış olması. Dünyadaki e, üretim üslerinin değişmesi. Birçok şeye baktığında, paklar, yeni pakların oluşmasına baktığında aslında bugün yaşadığımız bu süreç dünyada yeni bir düzenin kurulduğuyla ilgili süreçte, yani üstadına katılıyorum, evet B O P bunun bir parçası ama dünyada küresel bir değişim yaşıyoruz. Biz küresel değişimle ikisini üst üste yaşamaya başladık.
Günaydın.
İşin kötü tarafı, hani şey diyor ya, Türkiye neden bir deprem bölgesidir? İşte Asya ile Avrupa'nın birbirine doğru hareketlerinden faylar bizim üzerimizden geçiyor diyorlar ya, hani öyle anlatıyor ya deprem uzmanı. İşte bize diyoruz ki tam küresel değişimle bölgesel çatışmaların tam ortasında yer alıyoruz kardeşim. E baktığında İran, Azerbaycan, Gürcistan, Ukrayna,
Azerbaycan'da Şii, İran'da Şii ama birbirine düşman.
aşağı in, Lübnan, Suriye, Irak, e ne kaldı geriye?
Niye?
Filistin, Libya, yanına da Mısır'ı koy. Farkında mısınız?
Ee,
Coğrafyamızın etrafında yani savaş olmayan neredeyse hiçbir ülke yok. Böyle bir dönemden geçiyoruz. Bu dönemin, bu dönem yalnızca şey dönemi değil. Tek B O P'la açıklayamam. Evet, B O P bunun bir parçası ama asıl büyük değişimle ilgili bir şey.
on beş Temmuz'da başarsalardı Türkiye'yi de halledeceklerdi değil mi?
Ha ben tam onu da söyleyeceğim. Ee, Üstad çok güzel bir şey söyledi. Sıra bize mi gelecek? Bence sıra bize gelmişti.
Yani işte evet, bravo.
Ben sıranın sıranın savunduğunu düşünmüyorum ama bize yapılan hareketleri biz bir şekilde o ülkenin derin milletiyle biz engelliyoruz.
günaydın. Günaydın. yirmi dört milyon metrekare vatanı yemişler. Onu vatan saymıyor bu gerizekalılar ya.
on beş Temmuz aslında baktığında Mısır'daki
Bunlar gerçi tarihi bin dokuz yüz yirmi üçten alıyor. Ondan öncekini saymıyorlar.
De winkel van vakantiefeestjes.
Bunlar tarihi bin dokuz yüz yirmi üçten sayıyorlar.
Ja, leuk. Maar eh, we zijn er bijna, hè?
Ondan önce saymıyor bunlar.
Mısır'daki olayın birebir aynısıdır.
Tabii tabii.
on yedi yirmi beş Aralık baktığında Lula'nın devrilmesi, Brezilya'daki Cumhurbaşkanı devrilmesiyle aynı süreçtir. Birebir aynıdır. Orada başarılı oldu, Türkiye'de başarılı olamadı. Türkiye'de yaşanan barikatlar dönemi aslında Suriye'deki olayın birebir benzeridir.
Günaydın.
Suriye'deki olayın birebir benzeri. Hatırlayın o dönemde ne konuşuyorduk biz barikatlar döneminde? Yabancı bir misyonun Türkiye'de bir görev üstleneceğini.
on beş Temmuz'la ilgili ne konuşuyorduk? Paşam da burada. on beş Temmuz aslında darbenin sonucunda Türkiye topraklarının bir kısmının elimizden alınacağı bir operasyondu diyoruz.
Paşaymış. Ne paşası? Atatürk yasakladı da paşa demeye. Atatürk yasakladı ya paşa demeye, hazret demeye.
Öyle demiyor muyuz? Yalnızca darbe değildi diyoruz. Bak on beş Temmuz yalnızca biz bir darbe girişimi olarak nitelendirmiyoruz.
Türkiye gidecek.
Türkiye'nin parçalanması için sürecin bir parçasıydı. Çünkü iç savaş hazırlık yapmışlardı. İç savaşa hazırlık yapmışlardı.
Tabii tabii. Federatif devlet kuracak.
Federatif devlet. O yüzden demiyor muyuz? Barış Pınar Harekat bölgesinde ve diğer bölgelerde otuz bine yakın silahlı adam tünellerde bekliyor diye biz boş boşuna konuşmadık mı?
Peki.
Niye kardeşim bu tüneller Türkiye'ye doğru kazılmıştı?
Bir de P K K'ya bir şey yapma talimatı verir, verildi devlete.
Evet, iki gün öncesinden darbeye, darbeye giden askerlere müdahale olmayın.
Tabii.
Ya.
Talimatı vererek bunların hiçbirini koymuyorsun. Sen bu, hani sen şey diyorsun ya. Arkadaş işte Üstad dedi. Ya planlara bakın. Sykes-Picot diye söylediğin şeyin içerisinde aslında bir ölçüsünde ne var? Sonrasında ne var? Ser var. Şu anda gözüken bütün haritalar Ser haritasıyla örtüşmüyor.
Ser var. Ser vardı. Adam ser vardı. Sanki ser var. Sanki tüm Türkiye varmış da ser varmış ser.
Mesele şu.
Saçmalığa bak ya.
Biz bunların tamamını büyük bedeller ödeyerek engelledik.
Bu dar ufku, ufuksuz böyle olur mu ya? Dar görüşlü ya.
Aslında sıra bize geldi. Biz bunların birçoğunu def ettik. Ama dikkat edin. Her birinde daha büyük bir olayla geldiler karşımıza.
Ne etti?
Önce hukuk üzerinden. Sonra iç savaş üzerinden tarikatlarla.
Hukuk üzerinden. Ne zaten ondan hukukunu yaşıyordun oğlum ya.
Sonra darbe ve Türkiye'nin topraklarını ayırmak üzerinden.
Hepsi ya Fransız, İsveç, İsviçre onların hukukunu yaşıyorsun.
Şimdi sıra nereye doğru gidiyor? Bir konvansiyonel savaşa doğru.
Nereye defettin ya üzerine geldiler şey etmiş ya.
O yüzden Cumhurbaşkanı ısrarla ne diyor?
Sallıyorsun ya.
Konvansiyonel bir olay yaşanacağı belli ülke, şöyle coğrafyada. Bu yüzden güçlü olmalıyız, bir olmalıyız diye.
E Avrupa'ya kurtarmaya çalışıyor.
Araya girebilir miyim?
Ya ne demek her zaman girebiliriz.
Ya şu şey, bir de Amerikan başkanının bir önceki başkanın Biden'ın sözü vardı, hatırlar mısın? Türkiye'nin iç siyasetine müdahale edeceğiz artık diye.
Etmiş de de.
Yani o yüzden hani sıra bize geliyor mu kelimesi, hani bizi sanki şöyle koymuşlardı da pas geçmişlerdi.
Allah Allah. İç siyasetine müdahale edin lan. Her şeyinizi iç siyasete Amerika'ya müttefik otuz tane üstü var adamın ya.
Şimdi yavaş yavaş hatırlıyorlar falan değil.
Full bırak eğitim sistemi hepsi Amerika'ya, İngiliz Amerika'ya.
Denediler yaparlar. Denediler ama söylüyorum bak gerçekten söylüyorum. Hani hep bazen sorarlar bu soruyu, üstad'a soruyorlar. Bu ülkede bir derin devlet var mıdır? Ben diyorum derin devlet falan bilmem ama bu ülkenin bir derin milleti vardır kardeşim.
Ha nerede?
Bu ülkenin bir derin milleti vardır. O derin millet her defasında çıkıp sahada müdahale etmiş.
Derin milleti varmış. Bir de derin millet kalkıyor, İran'a sövüyor, Arap'a sövüyor.
Sadece fark işte Millet olmak gayet aynısı başka yerlerde yaşayan başaramadılar.
Derin millet, derin İngiliz olmuş. Derin İngiliz, derin Amerika.
Ee, sıra Türkiye'ye gelecek dendiğinde diyelim ki İran bölündü.
Başaramadılar. İşgal edildiklerinin farkında bile değiller.
Bak İran'da ne olacağını da söyleyeyim. İran bin dokuz yüz doksan birdeki Irak'a doğru gidiyor.
Hiçbir şey olmaz İran'da.
Yani demin söylediğim belli bölgelerde ikinci safhaya geçebilirler.
Allah koruyor inşallah. Hiçbir şey yapamazlar.
Aynı olduğu gibi otuz iki otuz altıncı gibi bölgelere asker geçiremezsin. Hava hakimiyetini aldılar. Aynı Irak'ta da böyleydi. Hava hakimiyetini almışlardı ve dediler ki bu bölgelere girersen seni havadan vurur.
Irak'ta sen tetikçilik yapıyordun. Dürzü sen tetikçilik yapıyordun. Şimdi tetikçilik yapmıyorsun.
Önce bölgeden çıkarttılar.
Irak'ta seni de onun taytağı Arabistan'da şimdi hiçbirisi desteklemiyor.
Şimdi söylesem bugünlerde İsrail bu bölgelere asker sokamazsın.
Hiçbir İslam ülkesinde Amerika, İsrail desteklemiyor.
Bunu diyorsunuz arkasından kimse hayır olmaz diyebilir misiniz?
Yok.
Hayır, mümkün değil ya. Aynı Irak'taki gibi otuz iki otuz altı, otuz iki otuz altı demiyorum. Belli bölgelerin yuvarlak da yapabiliyorlar bunu. Aynı Libya'da yaptıkları gibi alan da yapabiliyorlar.
Ya ben İncirlik'ten kalkıyordu.
Şu bölgeye asker girmeyecek. Hava harekatı düzenlenmeyecek. Buraya hava hakimiyetini ben geldim. Çekiç gücü öyle gelmiş hatırlarsan. Yapsalar, yapmasalar diyebilir misin?
Kim ne, kim ne diyebilir?
Kim engelleyecek?
Kim ne diyebilir? Ee, Türkiye'ye sıra gelecek.
E siz güçlüsünüz ya, siz dersiniz ya canım.
Şimdi İran'la, Paşam'ın anlattığı Irak'la, yani aslında Büyük Orta Doğu Projesi'nin belli ayaklarıyla ilgili dert belli.
Paşasıymış. Paşa, paşa demeye Atatürk yasakladı, nasıl paşa oluyor?
Ee, e, anlaşılıyor, daha anlaşılabilir. Peki sıra bize geldiğinde asıl amaç ne olacak?
Adam söylüyor işte. Ne diyor? Geçen sefer doğru dağıtılmadı diyor kartlar.
<laughs> Ne oldu? Yeterli olmadı.
Ne olacağını bilmiyor.
Geçen sefer doğru yapılmadı.
Sen dinsiz yapacak. Ne olacak ya?
Yani o zamanki emperyalist devletler, İngiltere, Fransa'yı kastediyor.
Zaten dinsizleştirmiş seni.
Doğru bir dağılım yapmadılar.
Sen şeriata geçmedikçe, halifeliği ilan etmedikçe sana bir şey yapmaz.
Sykes-Picot'u kastediyor.
Korkma.
Ya Skype nokta
Sen İslam'ım, ben Müslümanım, şeriatım, Allah'ın
İki verecekler.
Yani şu o dönemde de bir Mustafa Kemal çıkmıştı.
hükmüyle hükmedeceğim demedikçe sana bir şey etmez.
Arkadaşlarıyla beraber, Türk milletiyle beraber bu Sevr'i nasıl paramparça ettiyse
Ne yaptı Mustafa Kemal? Nerede Sevr'i paramparça etti? Bak bak, sahtekarlığa bak. Dürzü'ye bak bak, Sevr'i paramparça etmiş. Sevr'i yapan zaten senin paşan Atatürk'ün, Dürzü. He? Makedonya'dan gelen, Selanik'ten gelen değil mi? Ne oldu Selanik? Senin paşaya memleketi değil miydi Selanik, Dürzü? Nerede Selanik şimdi? Dede Ağaç nerede? Gümülcine nerede? Kıbrıs nerede? Ege Adalar nerede? Rodos nerede? Musul nerede? Kerkük nerede? He? Makedonya nerede? Kosova nerede?
Nerede okudu senin? Mustafa Kemal'in. Dürzü'ye bak.
Yine Skype'i otur. Defterini kurar.
Nerede okudu?
Mesele şu ama. Bunu konuşabilecek
Makedonya'da, Manastır'da okumadı mı? Yahudi Siyonist okulunda.
Türkiye'de bunu tartışmaya açabilecek miyiz? Türkiye'de yanlışları ve doğruları konuşabileceğimiz bir ortam yaratabilecek miyiz? Bir gün ne diyoruz? Bir şey konuşuyoruz. Şimdi bu konuşmanın bir kısmını İrancı diye algıladıktan da olur. Bu konuşmanın bir kısmını İsrail yanlısı diye konuşan da olur, değil mi? Çünkü o kafa rahat.
Ne Siyonist yanlısı, tam Siyonist yanlısı.
Çekip tutamam.
Ne İsrail'i, ne şeyi, tam Siyonist.
Biz beraber Suriye'yi konuştukça zaman zaman konuşuyoruz. Arkadaş biz şey değiliz ki, analiz yapıyoruz ve analizimizi reel e, durumla ilgili
Ne analiz yapıyor, ne analiz yapıyor, ne? Ne yapıyor?
savunma sanayini konuşurken reali konuşuyoruz.
Birlik yok, beraberlik yok. Hadi İslam Müslümanlar toplanın, bir olun diye.
Çünkü savaş dediğimiz olay eğer uçarsan kaçarsan sonuçta kapasiten, kapasiteni ne büyük göstermesi ne küçük göstermesi.
Böyle bir konuşman var mı? Müslümanlar bir olun, devlet başkanları birleşin, ortak silah basın, ortak paranızı basın, ortak sanayi yapın diye bir konuşmanız var mı?
Ne insanın olduğu gibi. Bak savaş hayalle satın alınabilecek bir şey değildir.
Var mı böyle bir konuşmanız?
Evet, tespit edemediğin güçler vardır. Şehadet duygusu, millet duygusu, vatan sevgisi, Allah korkusu, Allah sevgisi, bir sürü şey ölçümlenebilir.
Vatan bıraktınız. Vatan diye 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 vatanı sattınız.
Ama ölçülmediği noktalar da vardır.
Vatan diye diye Balkanları sattınız.
Duruma baktığında
Vatan şiirler okuyaka Abdülhamid'in o çocuklarına.
Bir tarafı vardır, bir manevi tarafı vardır. Sığındığı yer orasıdır.
şimdi biz İran'ı eleştirirken zamanında İran düşmanı mıydık? Yok. Ne diyorduk? Arkadaş bakın, hatalarınız var ve bu hatalar sizi daha büyük bir felakete götürecek.
İran'da İslam düşmanısınız.
Neydi o?
Nereye götürecek?
Ya bir ülkenin Cumhurbaşkanı uçağı kaybolup
Uçak mı o, helikopter?
yerine yerine
Uçak mı o, helikopter? Sen de Amerika ile birlikte helikopter ambargo uyguluyorsun.
yerine beyefendi yapabilir misin? Yani uçak düş, uçak yani helikopteri düştüğünde kaybolabilir misin üstadım ya?
Uçak ne uçak, helikopter daha ne?
Olacak bir şey mi bu? O radarların olmaması, diğer aletlerin olmaması bugün de tespit edememesi ve hava önleme kabiliyetini azalması.
Olur. Sen Muhsin Yazıcıoğlu'nu bulabildin mi? Bir partinin genel başkanıydı. İki gün bulamadın ya Muhsin Yazıcıoğlu'nu, iki gün.
Çok önemli bir noktaya getirdi Mete Yarar konuyu. Ee, bugün İran'ın yanlışlarını sıraladığınızda, kurmay heyetiyle ilgili bir takım geçmişten getirerek tespitler yaptığınızda, İran'da bunu yapmasaydı bugün bunları yaşamazdı diye cümle kurduğunuzda sen İsrail yanlısı mısın diyorlar.
Muhsin Yazıcıoğlu'nu Maraş'ta bulamadınız, Maraş'ta. Yanlısısınız tabi. Siyonist yanlısısınız.
Aslında biz o gün bunların olacağını gördük arkadaş.
Hem de daniskasısınız.
Gördük. Neden gördük biliyor musun? Ya biz sahadan gelen insanlarız kardeşim.
He, içindesiniz tabi, içindesiniz. Görünüz tabi.
Bak bu ülke Balkan Savaşı'nı yaşadı.
He. Ne oldu Balkan Savaşı?
Balkan Savaşı. Balkan Savaşı'nı biz kaybettiğimizde niye kaybedildiğiyle ilgili onlarca şey vardır.
Niye kaybettik? Balkan Savaşı'nı kaybettiren kim bize Dürzi? Hadi anlatsana.
Balkan Savaşı'nda Avrupa şeyde Balkanlarda bizim askerimiz mi yoktu?
He. Kim kaybettirdi?
Hatalar. Bak hataları söyleyeceksin.
E söylesene hadi.
Hataları söylediğin zaman ülke
Hadi söylesene hataları.
Hem söyleyeceksin hem yüzleşeceksin.
hayır.
Bak bak söylemiyor bu düzü. Balkanlardaki bizim bir milyon askerimiz vardı. Abdülhamit Birinci Dünya Savaşı çıkacağını biliyordu. beş milyon ordu hazırlamış. Sadece bir milyon ordu Balkanlarda vardı. Şu anda Edirne Kapı'da bizim dört yüz bin sadece orada şehidimiz vardı. Sadece dört yüz bin. Düşünün yani. bin dokuz yüz dokuzda Abdülhamid'i tahttan indirdiler. Darbe yaptılar. Anladın mı? Nereden geldiler? Selanik'ten geldi. Bunun öldüğü Atatürk'ü geldi. Ataput geldi. Nerede Selanik yok. Selanik tek mermi atmadan Siyonistlere teslim ettiler. Da Abdülhamit düşürdüklerinde Selanik elimizdeydi. Selanik, Karadağ, Arnavutluk, efendim mesela Makedonya, Kosova, Gümülcüne, Dede Ağaç, efendim on iki adalar, Ege adaları, Kıbrıs elimizdeydi. Ne oldu? Bir milyon asker Abdülhamid'i indirip Atatürk nereye gitti? Fransa'ya gitti. Dört ay orada eğitim aldı Osmanlı yıkmak için. Ondan sonra da İngiltere'ye gitti. bin dokuz yüz on bin dokuz yüz on bir bakın Atatürk'ün bin dokuz yüz on bin dokuz yüz on bir kayıp. Nerede tarih ama daha yeni yeni çıkıyor. Google'lara yazın. Atatürk nerede bin dokuz yüz bin dokuz yüz on bir? Ondan sonra bin dokuz yüz on birde Trablusgarp'ta gösteriyor sonra. Oraya gitmiş gitti. Şeyde Libya'yı sattı geldi. Şeyh Mansur'u şeylere ispiyonladı, yakalattı. İtalyanlara. Çünkü Abdülhamid'in tekrar halife olmasını istiyordu. Şeyh Mansur. Şimdi kendini adamı Ahmet Sulusi'dir. Ona bile ihanet etti. Onun elbiselerini giydi geldi. Ya şey İslam'ı ve halifenin kurtarıcısı olarak o zaman medya gösterdi. Ne oldu Balkanlar? Abdülhamid'i tahttan indirdiler. Abdülhamid'i tahttan indirir indirmez dört ay orada kurs geldi. Ondan sonra İngiltere'ye gitti. Ağır Herbert'in İngiliz istihbarat şefinin evinde kaldı. İki hafta, üç hafta. Oradan eğitimleri aldı. Osmanlılar önce Balkanlarda şey başlattılar. Görüyorsun bak önce Balkanlarda savaşı başlattılar. Başta kim var? Balkanlarda kim var? Bu Atatürkgil var. Bunlar var ekipleri. Ve bir milyon orduyla orada geri çekildi. Bir milyon orduyla. Bir milyon orduyla nasıl kaybettik anlatmıyorlar. He? Kendine Abdülhamid'i tahttan indirmeye gelenler kimdi? Ermeni, Arnavut, Bulgar çetesi, Sandanski, Memberi, Edward Joris, efendim mesela Doktor Taska, Hacı Dimov, Resneli Niyazi, Cemal Paşa ve Atatürk. Bunlar. Ve Abdülhamid'in de arabasına bomba koyan Atatürk.
Sen kendi halifene, yani şimdi o zaman hem dini lider halife, hem ordu komutanı, hem devletin başkasına şey koyuyorsun. İngilizlerle, Bulgarlarla, orada çetecilerle bak bak, Bulgar çeteleriyle bir oluyor. Anladın mı? Şimdi Suriye'de oldu, şimdi diyor Suriye'nin aynısı diyor, şeyde diyor, işte Türkiye'de oldu aynısı diyor. He? yirmi dört milyon metrekarenin on iki milyona düştü. on iki milyon metrekare altı milyona düştü. En son iki buçuk milyon metrekare kalmıştı Atatürk. Onda iki buçuk milyon kare, o da kalmadı. yedi yüz seksene düşürdüler. yedi yüz seksen üç bin metrekare. Niye anlatmıyorsunuz Balkanlar nasıl kaybı? Kim kaybeden? Atatürk değil miydi orada ordu komutanı? Kim idi? Atatürk, İsmet İnönü değil miydi bunlar? Kazım Karabekir, Fevzi Çakmak. He? Bunlar değil miydi? Bir milyon ordu vardı. Tek kurşun atmadan Selanik'i verip gelmediler mi? Tek kurşun Selanik'e, Dede Ağacı, Gümülcene'ye. Niye atma atmıyor Balkanları? He? O göğe Anadolu'dan Osmanlı'ya mermi taşıyor denen kanılarla gelen hep Balkanlardan kaçan Türkler. Sanki tarlaya kurşun mu ektiler de, tarlaya kurşun mu ektiler de ekin buğday gibi oradan toplayıp da askere getiriyor. Bir de öyle anlatıyorlar. Yok işte cepheye silah götüren analarımız, dedelerimiz, ninelerimiz. Ne silah kaçırma? Balkanlardan kaçan Türkler. Gelenler. Gelemeyenler orada kaldı. Gelenler kaldı. Gelemeyenler gavur oldu. Çoğu. Aha görüyoruz. Bizim burada gel Bulgarlar çalışıyor. Bulgar Türkler, Roman Türk, Yunan Türkler. Hiçbirinin ismi ne Türk ismi ne şey. Hiç ismi acayip abi. Kimi Çiko, kimi Miko, kimi bilmem kendi aralarında tam Türkçe konuşuyorlar. Ama hep isimleri böyle. Niye anlatmıyorsun o zaman? Allah Allah. Oraya çıkıyorlar, mangalda kül bırakmıyorlar.
Ne söyleyeceksin? Bu bir vatan ne diyeyim şey değildir.
Balkanları satan Atatürk, Filistin'i Suriye satan Atatürk, Tayyip Erdoğan geri aldı.
Ne derler ona? Parçacı falan değil. Tam tersine.
Orada da bir milyon beş yüz bin esir, beş yüz bin şehit verildi.
Nezaketle, efendilikle ve saygı çerçevesinde eleştireceksin arkadaş. Biz bu ülkeyi seviyoruz.
Sadece Atatürk'ün emrinde iki yüz bin ordu vardı.
Bu ülkenin kapasitesine biliyoruz. Ne diyoruz biz?
Filistin'de, Suriye'de.
İkimiz de bu ülkeden bırak, bir bırak, yaprak kalmıyor.
yetmiş beş binini esir verdi, elli bin şehit, otuz beş bin yaralı, üç yüz seksen beş bin, yok üç yüz seksen beş tane makinalı, sekiz yüz top, yirmi kamyonu İngilizlere verdi, Boy, boydak geldi.
Bu ülkeyi ısıramaz. Dişlerini döker bu ülke. Bak, dişlerini döker. Bu ülkenin, bu ülkenin zafiyetleri nedir konusunu biliyor.
Çanakkale'ye gitti, elli yedinci alayı havaya uçurdu geldi.
Sen burada deyince hamaset yapıyorsun.
Balkanlara gitti, oraya sattı geldi.
Hayır. Biz biliyoruz.
Atatürk çıkmış diye anlatıyorlar.
Onlar da biliyorlar.
Dürzülere bak bak.
Bu yüzden ne yapıyorlar? İç cepheye vuruyorlar devamlı.
İç cepheymiş.
İçeriden vuruyorlar.
Tayyip Erdoğan şeydi. İç cepheye vuran sizsiniz. Hainler sizi.
Ben demiyorum.
Osmanlı yıkan da sizsiniz.
Şöyle söylüyorum ben Hamas için.
Türkiye yıkmak isteyen de sizsiniz.
Hep Mısır örneğini veriyorlar. Sanki çok vakıflarmış gibi konuya.
Hı.
Bizim B ikimiz mi var diyor. Gelse diyor, havadan diyor. Bitirecek işimizi diyor. Tamam.
E, teslim, tamam, teslim olalım. Ya bu evet.
Hayır tamam işte kara gücümüzün farkında herkes, tamam. İş kara savaşına döndüğünde kimse bizimle kolay kolay örtüşemez diyorlar ama bir yandan da bu bütün bu Mete Yarar'ın sizin tespitlerinizi hamasi kabul ediyor.
Yok sen de Cumhuriyet, İslam Cumhuriyeti ilan etmez, size bir şey etmezler. Korkmayın, gavur kaldıkça size bir şey etmezler. Gavur oldukça. Müslüman olursanız size onlar şey. İran Müslüman oldu diye İran'a
Türkiye'yi gerçekten B iki ile vuracak.
Ya yedi düvel.
saldırıyorlar.
Hayır. B iki ile vursa ne olur? Vurmasa ne olur? Vursa, anlık vuruşla savaş mı kazanılır?
Hadi esselamu aleyküm ve rahmetullah berekatuhu.
Biz başka bir devlete mi benzeriz? Biz başka bir millete mi
Ben sana bir şey söyleyeceğim.
Yok benzer, neye benziyor?
benzeriz?
Ya yüz sene yazını, dinini, dilini, her şeyini değiştirdiler.
Amerika Afganistan'a girerken B iki yok.
Neye benziyorsun Dürzü?
Amerika Afganistan'a
Neye benziyorsun? Bir de öyle demezler mi? Çıldırıyorum ya.
Vietnam'a girerken dönemin en büyük askeri gücü.
Başka millete mi benziyor? Ulan onlar en azından İran, Irak, Suriye yazısını korudu.
Vietnam'da Türkiye'ye girerken asker yok.
Kılığını, kıyafetini korudu size bakar. Bizden bin katlı üstünler ya.
Sonra Rambo geldi, kurtardı işte.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Amaç ama istikrarsızlık işte.
Bak, bak.
Biz hepimizi kaybettik.
Bir ülkenin vatandaşları ülkelerini sevmekten vazgeçmedikleri müddetçe hiçbir ülke o ülkeyi işgal edemezler.
Götümüz namımız. Meyhaneler, kerhaneler, birahaneler, fuhuşhaneler, ülke budur. Ya Mehmet Çanakkale şehitlerin kısıktan beş tane kısıktan adam kucağına aldı bir rakı içirdi ya.
En büyük silah bu. Budur kardeşim. O ülkeyi sevmekten vazgeçmeyeceksin.
Ya bu ülkede başbakanın masasına rakı koyuyor da darbe yaptılar daha yirmi sekiz Şubat'ta.
Bu ülkeyi terk etmeyeceksin. Bu, bu ülkeyi ama sorarlar şimdi Suriye olayları konuşulurken neden?
Bir bardak rakı için darbe yaptılar. Hükümeti yıktılar.
Aklına o bile gerek düşünce yani.
Dürzülere bak Türkiye'de. Bir bardak rakı için.
Nereye geldi? Ne zaman bir yere?
Ne çabuk unuttunuz yirmi sekiz Şubat'ı.
Ne zaman bir yere gitti?
Bir bardak rakı için hükümeti yıktılar.
Bu coğrafyada kalmak üzere yıllar önce gelen bu toprağa ayakta tutan Türkler burada kalmaya devam etmiştir.
Dürzü'ye bak ya. Konuşuyorlar biz öyle değiliz diye. Hainler.
Ve devam Aklınıza bu gelmiyor.
Bir bardak rakı için hükümeti yıkıyorlar ha.
Benim hiç aklıma o gelmez. Türkiye'den toprak alabilirler.
Hadi ya esselaman sinirleniyorum ya.
Benim hiç aklıma böyle bir şey gelmedi bugüne kadar. Ben soru soruyorum.
Aklınıza tükürüğümüzün aklımı bile.
Türkiye'nin bölünme korkusu korkusu yok. Türkiye'nin büyüme